Merhaba sevgili dostlar. Bugün Gölge Perspektifi serimizin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle yuvarlak veya küre benzeri cisimlerin e, perspektifsel gölgeleri nasıl çizilir hep birlikte onu göreceğiz. Ancak başlamadan evvel eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Videomuzun fazla uzamaması adına arkadaşlar önceden şöyle bir küre çizdim. Tonlanmış bir küre. Çünkü küre çizimi ve tonlaması gerçekten oldukça zaman alan bir şey. Bu sebeple videonun daha fazla uzamaması açısından önceden bir küre çizdim ve bir ufuk çizgisi çizdim şurada gördüğünüz gibi, her zaman olduğu gibi. Şimdi ne yapmamız lazım? Ee, hemen şuradan cetvelimi alıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ee, öncelikle şuradan hemen küremizin veya e, geometrik şeklimiz neyse arkadaşlar, hatta şöyle kenardan doksan derece alırsam daha düzgün çizebilirim. Evet, şu şekilde çizdim arkadaşlar. Ee, üst taraftan da hemen çizeyim bunu aynı şekilde. Hemen küremizin kenarına temas eden yerden üstten ve alttan şu şekilde çizdim. Şimdi yan taraftan çizeceğim bunu. Yanlarını da aynı şekilde yukarıdan cetvelimi blokluyorum. Düzgün bir şekilde çizilmesi açısından çizdim arkadaşlar. Şimdi şurayı da çizelim. Zaman zaman bazen arkadaşlarımız videoları çok uzattığımızı söylüyorlar. Ee, şu şekilde arkadaşlar en ince ayrıntısına kadar anlatıyoruz. Çünkü e, henüz yeni başlayanlar oluyor veya e, çok profesyonel olmayan arkadaşlarımız olabiliyor, öğrencilerimiz olabiliyor. Bu sebeple olabildiğince herkese e, hitap edecek şekilde videolarımızı e, mecburen e, en ince ayrıntısına kadar anlatmak zorunda kalıyoruz. Evet, bunları da çiziyorum, siliyorum daha doğrusu.
Bu şekilde bunu çizdik arkadaşlar. Şimdi gelelim bir önceki videomuzda gördüğümüz gibi e, öncelikle bir tane ışık kaynağı belirlememiz lazım. Işık kaynağımız da şuralarda bir yerde olsun arkadaşlar. Bakalım. Şuralarda bir yerde olsun. Nerede olsun? Şuralarda falan olsun. Evet. Şu, şu şekilde çizelim. Buradan aşağı doğru doksan derece bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Şurası bizim ışık kaynağımızın olduğu nokta. Hatta şuraya tekrardan şöyle belli olması açısından ışık kaynağımız. Burası da bizim kaçış noktamız. Tamam. Şimdi daha iyi anlaşılması açısından arkadaşlar bunları ben farklı kalemlerle çizeceğim. Normal şartlarda e, bu şekilde renkli kalem kullanmayız aslında e, kara kalem çizimlerinde ama mecburen kullanmamız lazım. Aksi takdirde birbirine karışıyor. Şimdi şuralara bakın arkadaşlar, köşeler oluştu. Şimdi bir de tam ortasından şuradan, şuradan, şuradan ve şuradan noktaları belirledik. Şimdi öncelikle kaçış noktasından alt taraftan gelen çizgilerimizi belirleyelim. Bakın, belirliyorum. Evet. Daha sonra diğer kenardan da çizdim. Bunu bu şekilde çizdik. Şimdi arkadaşlar bakın, ışık kaynağından gelen noktaları şimdi çiziyoruz şuradan. Bunun için de şuradan çiziyoruz. Bakın üst taraftan çizdiğimiz karenin üst tarafından çiziyoruz. Çizdik. Şurayı da çiziyoruz arkadaşlar.
İyice çizelim. Evet, çizdik bu şekilde. Şimdi bakın, kurşun kalemimi tekrar alıyorum. Bakın iki nokta oluştu arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Biri burada, biri de burada. Şimdi bunları birleştireceğim. İkisini birleştiriyorum. Evet, birleştirdim. Şu altı da iyice belirginleştireyim biraz. Evet. Bunu da çizdik arkadaşlar. Şimdi bakın. Bir de hemen şu üst taraftan da şunu da çizmiş oluyorum. Çizdim. Alt taraftakini de çizelim arkadaşlar. Bakın şuradakine. Onu da şu şekilde çizelim. Evet, onu da çizdik. Evet arkadaşlar. Ee, videonun biraz azizliğine uğradık. Onun için e, şurası kayıt yapmamış arkadaşlar. Bakın şu kısımdaki şu nokta ile e, ışık kaynağından gelen noktayı şuradan birleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bir daha üzerinden geçeyim. Şu şekilde çizdim. Şuradaki noktayı da aynı şekilde yapıyoruz. Evet, yapıyorum ama bakın ancak yalnız burada üstteki çizgi buradan geçtiği için zaten oluşmuş durumda. Bir daha çizmeye gerek yok. Şimdi burada arkadaşlar bakın şurada bir nokta oluştu. Şuradan ve şuradan. Hemen bunlara bakın birleştiriyorum. Birleştirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra bunların içerisinden yuvarlak çizeceğiz arkadaşlar. Bu dikdörtgen şeklimizin içerisinde bakın şu, şey, şu şekilde.
Şeklimiz, yani gölgemiz oluşmuş oldu. Evet. Gölgemiz bu şekilde. Şimdi hemen arkadaşlar buna bunu tonlayalım. Evet sevgili dostlar. Geldik bir programın daha sonuna. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka sanatsal videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.